Derecesi yükseltilerek koruma altına alındı. Parselde ise yapılaşmaya izin verilmeyecek.
Burası Limantepe kazı alanı. Yaklaşık üç yüz üç yüz elli metre güneybatı yönünde Klazomenai kazı alanı ve yaklaşık sekiz yüz metre kuzeydoğu yönünde ise Karantina Adası ve bu adayı anakaraya bağlayan İskender Yolu mevcut. Tabii bu kadar tarihi yapının yer aldığı bu alanda birinci derecede arkeolojik sit alanında. Karantina Adası'nda dümdüz kuzey ve güney yönünde bir çizgi çekersek bu çizginin doğu tarafında kalan alan üçüncü derecede arkeolojik sit. Bizim bulunduğumuz yer ise birinci derecede arkeolojik sit alanında. Bu alanla habere konu olan parsel arasında yaklaşık sekiz yüz metrelik bir mesafe var ve yine bu alanla o parsel arasında hem yapılar hem de boş parseller görebiliyoruz. Peki sit durumu değişebilir mi? İmarlı diye aldığınız bir parselde inşaat yapmanız yasaklanabilir mi? Hangi sitler yapılaşmayı nasıl etkiler? Bunu inceleyeceğiz.
bir Mayıs iki bin yirmi beş tarihli haber şöyle devam ediyor. İzmir'de yapılaşmaya açılmak istenen üçüncü derece arkeolojik sit statüsündeki parselden tarihi mezar yapıları çıktı. Statüsü birinci derece arkeolojik site yükseltilen parsel koruma altına alındı. İzmir'de arkeolojik sit sahalarına bir yenisi daha eklendi. Kültür ve Turizm Bakanlığı son olarak Urla'daki bir parseli birinci derece arkeolojik sit sahası olarak ilan etti. Atatürk Mahallesi'ndeki üçüncü derece arkeolojik sit alanında ve koruma amaçlı imar planı kapsamında bulunan özel mülkiyete ait parselde yapılanma talebi üzerine İzmir bir numaralı Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Müdürlüğü'ne bağlı uzmanlar sondaj çalışması yaptı. Sondaj çalışması sırasında parselin mezarlık olarak kullanıldığı ortaya çıktı. Çalışmalarda milattan önce yedinci yüzyılın son çeyreğinden milattan önce altıncı yüzyılın ikinci çeyreği sonuna kadar arkaik dönemde yoğun şekilde kullanılan yedi ayrı mezar bölmesi ve bu bölmelerin içlerine pişmiş toprak lehit, pitos mezar ve kremasyon gömü yapıldığına dair yanık tabakalar olmak üzere toplam yirmi iki ayrı mezar bulundu. Parselin sit derecesi yükseltilerek koruma altına alındı. Karar tapuya şerh düşülecek, parselde ise yapılaşmaya izin verilmeyecek diyor. Karar da şu şekilde. Şimdi karara bakalım. Yapı kalıntısının ilgili Restorasyon ve Konservasyon Bölge Laboratuvarı Müdürlüğü, ilgili Müze Müdürlüğü ve Kazı Başkanlığı denetiminde yerinde korunacak şekilde koruma ve konservasyon uygulamalarının yapılarak üzerinin kapatılmasına karar verildi diyor. Bir haberimiz daha var. Bu haberde yaklaşık altı ay önce bu sefer Foça'da yine bir yerel gazetede çıkmış. Bakalım orada neler söylüyor. Onun başlığı da villa olacaktı, sit oldu.
Foça'da özel çevre koruma bölgesi içinde kalan parselde inşaat için başlayan çalışmalarda antik döneme ait kalıntılar bulununca üçüncü derece sit olan arsa birinci derece sit alanına çevrildi. Yeni sit derecesi resmi gazetede yayınlandı. Foça Atatürk Mahallesi'nde üçüncü derece sit alanı içerisindeki arsada inşaat yapmak için başlayan çalışmalar arazi sahibine pahalıya mal oldu. Foça birinci etap koruma revizyon imar planı kapsamında kalan parselde müze denetiminde yapılan temel kazısı sırasında antik döneme ait eserler bulundu. Kurulun incelemesi sonucu iki bin on yedi yılında üçüncü derece arkeolojik sit olarak belirlenen alanı elde edilen son bulgular ve kalıntılar üzerine birinci derece arkeolojik site çevrildi. Birinci derece arkeolojik sit ilan edilen özel mülkiyeti olan arsa yapılaşmaya kapatıldı. Bugün tarihli resmi gazetede yayınlanan karara göre arsaya çivi dahi çakılamayacak diyor haberimiz. Gazetede yer alan plana göre parselin yer aldığı alan A üç ile gösterilen üçüncü derecede arkeolojik alandayken parselin sınırları belirtilmiş ve A bir ile gösterilerek birinci derecede arkeolojik sit alanında olduğu belirtilmiş. Haber daha sonra Foça ile ve Foça'nın İyon yerleşimi olması ile ilgili bilgilerle devam ediyor. Sit alanları Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Teftiş Kurulu Başkanlığı web sitesinde şu şekilde tanımlanıyor. Arkeolojik sitler koruma ve kullanma koşullarına ilişkin on dört Temmuz bin dokuz yüz doksan sekiz tarihli ilke kararı diye devam etmiş. Arkeolojik sitin tanımını şöyle yapmış. İnsanlığın varoluşundan günümüze kadar ulaşan eski uygarlıkların yer altında, yer üstünde ve su altındaki ürünlerini, yaşadıkları devirlerin sosyal, ekonomik ve kültürel özelliklerini yansıtan her türlü kültür varlığının yer aldığı yerleşmeler ve alanlardır. Devam ediyor. Arkeolojik sitlerde koruma ve kullanma koşulları. Bu bölümde yapılan derecelendirme arkeolojik sitlerin taşıdıkları önem ve özelliklerin yanı sıra alanda uygulanacak koruma ve kullanma koşullarını kapsar. Birinci derece arkeolojik sit. Korumaya yönelik bilimsel çalışmalar dışında aynen korunacak alanlardır. Bu alanlarda kesinlikle hiçbir yapılaşmaya izin verilmemesine, imar planlarında aynen korunacak sit alanı olarak belirlenmesine, bilimsel amaçlı kazıların dışında hiçbir kazı yapılamayacağına, ancak resmi ve özel kuruluşlarca zorunlu durumlarda yapılacak altyapı uygulamaları için Müze Müdürlüğü ve Kazı Başkanı'nın görüşüyle Koruma Kurulu'nda değerlendirilmesine, yeni tarım alanlarının açılmamasına, sınırlı mevsimlik tarımsal faaliyetlerin devam edebileceğine, koruma kurullarınca uygun görülmesi halinde seracılığa devam edilebileceğine, höyük ve tümülüslerde toprağın sürülmesine dayanan tarımsal faaliyetlerin kesinlikle yasaklanmasına, Ağaçlandırmaya gidilmemesine, yalnızca mevcut ağaçlardan ürün alınmasına, taş, toprak, kum alınmamasına, cürüf sanayi atığı dökülmemesine, ören yerlerindeki ünitelerin yapılabilmesi için koruma kurulu onayı alınmasına, sadece günümüzde halen kullanılan mezarlıklar var ise defin için kullanılabileceğine ilişkin kararlar mevcut. Burada özellikle dikkatinizi çekmek istediğim bir husus var. Birinci derecede arkeolojik sit alanlarında sadece inşaat yasağı yok. Tarımsal bir alan olsa dahi tarımsal faaliyetleri de kısıtlıyor. Yeni bir ağaç dikemiyorsunuz. Orada aletli tarım yapamıyorsunuz. Toprağı süremiyorsunuz. İkinci derece arkeolojik sit birinci dereceye göre biraz daha hafifletilmiş diyebiliriz. Şimdi buna bakalım. Korunması gereken ancak koruma ve kullanma koşulları koruma kurulları tarafından belirlenecek korumaya yönelik bilimsel çalışmalar dışında aynen korunacak sit alanlarıdır. Bu alanlarda yeni yapılaşmaya izin verilmemesine ancak günümüzde kullanılmakta olan tescilsiz yapıların basit onarımlarının yürürlükteki ilke kararı doğrultusunda yapılabileceğini demiş ve hemen ardından da birinci derece arkeolojik sit koruma ve kullanma koşullarının A, B, C, Ç, D, E, F, G maddelerinin geçerli olduğuna yönelik de karar vermiş. Yani ikinci derecede arkeolojik sitte bir binamız var ise ve izinler dahilinde yapılmışsa bu binanın tadilatları koruma kurulu izniyle yapılabiliyor. İkinci derece arkeolojik sit alanında bir arsamız varsa yeni yapılaşmaya izin vermiyor. Şimdi de üçüncü derece arkeolojik sit alanına geçelim. Her iki haberde bahsi geçen arsalar üçüncü derecede arkeolojik sit alanındaydı. Bakalım koruma kurulu bu alanlar için neler diyor. Üçüncü derece arkeolojik sit koruma kullanma kararları doğrultusunda yeni düzenlemelere izin verilebilecek arkeolojik alanlardır. Buraları biraz özetleyerek geçiyorum. Bu alanlarda geçiş dönemi yapılaşma koşulları belirlenebilir. Ancak yapı yoğunluğu mevcut imar planlarını aşmamalı, alana uygun işlevler getirilmeli ve malzeme seçimleri arkeolojik varlıkları koruyacak şekilde planlanmalıdır. Onaylı çevre ve nazım planları varsa bunlar dikkate alınarak koruma amaçlı imar planları hazırlanabilir. Daha önce yapılmış koruma amaçlı imar planları varsa o planın koşulları geçerlidir. İnşaat izni verilmeden önce müze uzmanlarınca sondaj kazısı yapılmalı, sonuçlar koruma kuruluna sunulup kararlar öyle alınmalıdır. Tevhid ve ifraz işlemleri koruma kurulunun izniyle yapılabilir. Doğal kaynak çıkarımı ve atık dökümü yasaktır. Rüzgar enerji santralleri kamu yararı göz önünde bulundurularak yapılabilir. Gene kurul onayına tabi. Su ürünleri tesisleri mevcut ilke kararlarıyla uyumlu olmak zorunda. Bana göre üzerinde durulması gereken en önemli şey şu. İlke kararının Ç maddesi diyor ki bu alanlarda belediyesince veya valilikçe inşaat izni verilmeden önce ilgili müze müdürlüğü uzmanları tarafından sondaj kazısı gerçekleştirilerek sondaj sonuçlarına ilişkin raporun Kültür varlığının bulunması halinde kazı başkanının görüşleriyle birlikte müze müdürlüğünce koruma kuruluna iletilip kurul kararı alındıktan sonra uygulamaya geçebileceğine, üçüncü derece arkeolojik sit alanı olarak belirlenen arkeolojik sit alanlarında koruma kurullarının sondaj kazısı yapılacak alanlara ilişkin genel sondaj kararı alabileceğine karar verildi denilmektedir. Bu şu demek, evet, üçüncü derecede arkeolojik sit alanında bir arsamız var. Bu arsada önce sondaj kazısı yapıyoruz. Sondaj kazısı sonucunda bir rapor hazırlanıyor. Rapordan sonra oraya inşaat yapılıp yapılamayacağı anlaşılıyor. Eğer her iki haberde de gördüğümüz gibi sondaj sonucunda tarihi unsurları rastlanıyorsa sit derecesi yükseltilebiliyor ve inşaat yasağı getirilebiliyor. Sonuç olarak şunu söyleyebilirim. Kültür varlıklarımızın da doğal varlıklarımızın da korunmasından yanayım. Ancak bunlar korunurken mülkiyet hakkına da zarar verilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Böyle bir durumda kamulaştırmasız el atmadan bahsedebilmemiz gerekiyor. Başınıza böyle bir şey gelirse bu konuda tecrübeli ve deneyimli bir avukattan hukuki destek almanız faydalı olacak. Böyle durumlarda trampa yani değiş tokuş bir çözüm olabiliyor. Ancak el atılan taşınmazınız ile size teklif edilen taşınmazın değerlerinin belirlenmesi bir uzmanlık istiyor. İdare ile trampa aşamasında her iki taşınmazın değerinin belirlenmesi için kamulaştırma kanununda yer alan değer takdir yöntemlerinin uygulanması gerekiyor. Eğer bir dava süreci söz konusuysa zaten bilirkişi raporları hazırlanıyor ve bilirkişi raporları da Kamulaştırma Kanunu'nun ilgili maddelerine göre hazırlanmak zorunda. Bu da Kamulaştırma Kanunu'nun on birinci maddesi. Kamulaştırma ya da kamulaştırmasız el atma davalarında taşınmazların değerinin nasıl hesaplanacağına dair de eğitime yönelik içerikler hazırlamayı planlıyorum. Kanala abone olursanız bu tarz eğitim içeriklerinden de kanala yüklenir yüklenmez haberiniz olabilir. Bu tarz içeriklerin izlendiğini bilmek özellikle eğitim içerikleri hazırlarken motivasyon kaynağı olabiliyor. Bu nedenle izlenme sayısını da artırmak için videoyu paylaşırsanız çok sevinirim.